Ben Hacı Sani Konukoğlu Anadolu Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisi Muhammed İbrahim Çınar. Projemizin adı Tercüman Mini Robot. Takımımızın adı Teknofest'in Çınarı. İnsanlık Yararına Teknoloji Yarışması Afet Yönetim adlı kategoride bulunmaktadır. Projemiz yabancı dilin insanlar tarafından az bilinmesinden dolayı ve öğrenmekte çok zorlandıklarını bildiğimiz için bu da, bu da bize gerek eğitim gerek ticaret yaparken çok zor durumda bırakıyor. Bu işi yapan tercümanlar olsun olsa da bu tercümanlar her yerde bulunamıyor. Bu, bu sorunlara karşı bizim çözümümüz tercüman mini robot. Tercüman mini robot küçük olduğu için kolay taşınabilecek ve bulunduğunuz yerde hızlıca hemen çevirinizi yapabilmenize yardımcı olacak. Bu sayede artık yabancı dil insanlar için sıkıntı olmayacaktır. Projemiz yabancı dilin öğrenimini kolaylaştırmayı amaçlamaktadır. Hedef kitlemiz faydalanmak isteyen tüm vatandaşlarımız içindir. İnternetteki çeviri araçlarının yeteri kadar iyi olmaması ve uygulanabilirliği daha zor olduğundan dolayı ve özellikle küçük yaştaki çocukların daha çok ilgisini çekeceğini düşündüğümüz için eğitim hayatlarına çok katkı sağlayacaktır.